Ben ya? Neredeyim? Şunu alayım. Neyse. Bunu şarj etmem lazım arkadaşlar. Şarj edip Gulyabani'yi sersemletmem lazım. Bakalım Gulyabani geliyor mu? Gulyabani nerede? Oo, Gulyabani oradaymış. Neyse şuradan. Arkadaşlar yerde de böyle sürüklenebiliyoruz. Bakalım şöyle. Ho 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 diyor. Ho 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 ho. Buraya, aa, burayı açmamız için Allah. Arkadaşlar ho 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 deyip geliyor. Kalp atışlarım hızlandı. Kalp atışlarım hızlandı. Lütfen gidelim arkadaşlar. Şurada şarj edecek yerim neresi ya? Şarj edebilseydik arkadaşlar. Burayı çekiçle kırabiliyormuşuz. Burayı buradan geçebiliyor muyuz ya? Arkadaşlar bu şuradan geçsek Gulyabani orada. Gulyabani orada. Allah! Gulyabani geliyor arkadaşlar. Ama biz mi alıyoruz ya? Lan Gulyabani biz miyiz? Arkadaşlar kaçmamız lazım. Gulyabani tam peşimizde. Oo, oh, deyip geliyor üzerimize. Arkadaşlar bunu nasıl atlatacağız ya? Adam koşa koşa geliyor. Koşa koşa geliyor. Bakayım şöyle bir. Oo. Ey Gulyabani! Gulyabani! Kalp atışlarımızdan da arkadaşlar. Sizce kaçabilecek miyim Gulyabani'den? Hey dostum, hiç yardımcı olmuyorsunuz. Beni gelip kurtarsanıza Gulyabani'den. Ohohoho deyip, ohohoho deyip oradan peş... Ya benim peşime takılma arkadaşım. Allah! Kapı bile fayda etmedi ya. Allah! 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 Allah arkadaşlar, Gulyabani yakaladı beni. Gulyabani yakaladı beni. Bitirdi arkadaşlar Gulyabani bizi. Gulyabani bitirdi. Bakalım diğer arkadaşlar ne yapacak? Biraz onlara takip edelim. Ekip ne yapasınız? Gulyabani'den kaçabilecek misiniz? O ne be? Dostum oraya çıkmakla iş olmuyor. Aha. Evet.
O arkadaşı da yakaladı Gulyabani. Arkadaşlar Gulyabani acımasız. Gidip yakalıyor. Oo, bir tane daha yakaladı. Gulyabani işi sıkıntılı arkadaşlar. Gulyabani yakalıyor. Affetmez. Gulyabani affetmez arkadaşlar. Geliyor. Geliyor Gulyabani. Oo, deyip geliyor arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım. Bak bak bak. Bak. Oraya tamam da oraya saklandınız da bir şey olmaz ki burada. Arkadaşlar ekip toplanın. Toplanın ekip. Böyle sonuca varamazsınız. Böyle sonuca varamazsınız. Ekip. Valla yandan dolaşın öyle gidin. Gulyabani'nin. Bak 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 bak. Kapıyı zorluyor. Kapıyı zorluyor. Kapıyı zorluyor. Gulyabani kırar vallahi orayı. Kırar Gulyabani. Bence kaçın arkadaşlar. Bence kaçın. Gulyabani kırabilir. Son üç kişi kalmışsınız zaten. Allah! Bak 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 bak. Bak! İşte bak gördün mü? Sana ne dedim ben? Gulyabani kırar dedim. Hadi dostum. Hadi dostum sen de çık. Aha orada bir silah gibi bir şey var. Onu al bari. Onu al da git onu hadi. Bak, kaçmanın faydası yok. Gulyabani yakalar. Gulyabani gitti. Hadi hadi gidin hadi. Bak. Dostum Gulyabani gitti gitti. Hadi git biraz git biraz. Bakalım. Oo, kırmızı anahtarı da bulmuşsun. Çok iyi, çok iyi. Ama ne yapacaksın? Tabii. Kucaklayacaktı sen az kalsın ve kucakladı. Sel sana bir sarılayım dedi ve sarıldı arkadaşım. Sarıldı sana. Çekişten elinde tutuyor. Bu ne ya? Işık kılıcım var. Ne var bunun? Evet arkadaşlar. Evet bakalım. Gulyabani geliyor. Gulyabani geliyor arkadaşlar. Ya herkes de buraya kaçmaya çalışıyor ya. Tamam da yani bu işin sonu böyle değil ki arkadaşlar. Gulyabani sizi elbet yakalayacak. Bizi nasıl yakaladıysa sizi de öyle yakalayacak. Neyse şuradan ben devam edeyim. Onlar orada Gulyabani ile kalsınlar. Arkadaşlar şurada bakalım. Burada Gulyabani'nin evi galiba. Allah! Gördünüz mü arkadaşlar?
Gulyabani'nin evinde biraz antrenman yapalım. Gulyabani'den nasıl kaçılır antrenmanı. Şimdi bakalım şuradan geldik. Atlayamıyoruz. Oraya niye atlayamıyoruz ya? Oraya niye atlayamıyoruz arkadaşlar? Şuradan şöyle yapalım. Dostum sen de düştün değil mi? Şöyle yapsak. Ha, güzel. Pratik bir yol varmış. Neyse şuradan gidelim. Şöyle gittik. Gulyabani. O ne be? Burada bile sesi geliyor ya. Arkadaşlar burada bile Gulyabani'nin sesi geliyor. Şuradan da şöyle geçelim. Evet, Gulyabani'nin evi bura arkadaşlar. Adamın derinden derinden sesi geliyor. Oo, çok iyi, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Buraya otuz saniyede bitirebilir miyim acaba? Bakalım devam edecek. Evet, ho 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 yapıp duruyor önce. Şuradan şöyle yaptık. Evet. sekiz, yedi, altı, beş. Evet, tamamladım. Tamamladım arkadaşlar. Tamamladım. Şimdi Gulyabani'ye bakalım ne yapacağız. Gulyabani'yi seçeceğiz arkadaşlar. Geliyor Gulyabani. Gulyabani geliyor arkadaşlar. Evet. Şimdi Gulyabani olacağız. Bakalım Gulyabani mi olacağız yoksa evet kim olacağız? Halbuki biz bir içecek almaya gelmiştik arkadaşlar. Hepsi böyle başladı. Neyse şunu alalım. Mor anahtar. Mor anahtar ne işimize yarayacak bakalım şuraya. Allah! Gulyabani geldi arkadaşlar. Işınlandı. Kaçmamız lazım. Ho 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 deyip geliyor. Şuradan. Kalp atışımız hızlandı. Evet arkadaşlar şuradan. Aha, mor anahtar. Şuradan evet şurayı açtık. Siyah anahtar lazım. Siyah anahtar yok arkadaşlar. Şuradan anahtar var mı? Yok. Şuradan şu. Aha, siyah anahtar buradaymış. Allah! Allah! Geliyor arkadaşlar. Geliyor.
Ee. Ohohoho. Allah, iki tane olmuşlar. Üç tane mi oldular? Ya ne oldu bu? Allah, gulyabaniler çoğaldı arkadaşlar. Ne oldu bu gulyabanilere ya? Bir anda. Allah. Arkadaşlar bir şeyler oldu. Üç tane gulyabani olmuş. Ben nasıl kaçacağım? Durum çok kötü arkadaşlar. Durum çok kötü. Beni sıkıştırabilirler. Allah. Allah'ım, herkes gulyabani olmuş. Ben de gulyabani oldum arkadaşlar. Ne oldu ya böyle?